Allah kolaylık versin.
Hayırlı yolculuk o zaman.
Teşekkür ederiz.
Günaydınlar. Daha keskine gitmemiş bunda hanımefendi.
He, keskini de görmedi değil mi?
Görmedi.
Ya.
Genel bir konuşması hoşuna gitmedi.
Yine keskin ya.
Yine ladik, yine keskin. Dın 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 dın.
Aynen fon müziği yapalım ya.
Allah.
Hadi bismillah.
Serhat abinin doğum gününü kutlayalım hadi. <laughs>
Değil mi?
İyi ki doğdun Serhat.
İyi ki doğdun Serhat abi. <laughs> Hanım ellerle.
Serhat. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun
Çok teşekkür ederim abi.
Sen iki tane al. Sen bugün doğum günün var.
Serhat.
Herkese yapmam bu ya.
Bak bir de şey...
Ağzım da çok güzel şeydi, neydi?
Bak Kayseri ketesi de var.
Kayseri ketesi. Ne, bunun adı
Birer tane alın ha.
<laughs>
Vay sizi. Sen yemesen de olur abi.
Özledik be. Göçebeyi özledik. Ne haber abi?
Sahtekarlar sizi. Neredesiniz siz?
Bir gün gelmeyeceğiz dedik işte, bak geldik öbürsü gün.
Tabii ya. Salamlarım, sucukları yiyin oralarda, ondan sonra gelin buralarda hava atın.
Nerede? Ha videolar.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Vay, ön tarafta böyle miymiş?
Pazartesi geliyordunuz.
Bu ne? Ustam kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun.
Seni de Kayseri'den mi götürdüler?
Yok, Samsun.
Ne Kayseri'si, daha beter.
Ben seni gördüm ama bunlarla.
Samsun'dan aşağı indi. Kayseri değildi.
Kayseri'de yok muydu bu? Ben gördüm orada bir tane.
Yok. Yok yok.
O Memo, sen de oradaydın ha?
He.
Vay. Ne var ne yok gençler, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, yorulduk abi. Sende ne var ne yok? Bitirmişsin.
Yoruldunuz.
Ne hale gelmiş bu arada.
Bitirmişsin.
Nazarın değecek. Bak kablo koptu. Şuna kablo buradan kesildi, koptu. İspiralle kesmiş.
Senin Samsun'da bunlarla ne işin var?
Vay be.
Yani otobüsü Ladi'ye daha götüremedik ama Şenol abi geldi.
Evet, Ladik buraya geldi.
Ladik buraya geldi.
Ladik buraya geldi.
Meslek sırrı.
Ha, hava mı tutuyoruz?
Bu meslek sırrı, tamam mı yavrum?
Hava mı tutuyoruz lan? Bunu arabada nasıl temizlik ya?
Bak.
Tertemiz ya gerçekten.
Senin şu dipteki boruları bile temizledik bak.
Evet onu <laughs> diyecektim ya. Ön davlumbaz var.
Evet.
Ustam kolay gelsin. Cumanız mübarek olsun. Görüşmek üzere.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Sana da hayırlı cumalar abi.
Abim.
Görüşürüz.
Artık biz geleceğiz abi yine oraya.
Öbür işimi halledeceğim.
Zaten biz burada bunalıyoruz. Bir hafta sonu biz yine kaçıp geliriz.
Gelirseniz geliyorsunuz, gelmezseniz ben geliyorum.
Oo İlhan Hanım.
Evet.
Önde.
Bütün ustalara dağıttım.
Ha önde.
İyi, ne kadar güzel ya. Gidiyoruz arkadaşlar, görüşürüz. Allah'a emanet. Abi görüşürüz.
Görüşürüz Serhat abim.
Dursun ustam. Kayseri'den.
Kayseri bastırması yok mu? Yok.
Bunları koy oraya içeri kızım.
İçeri mi koyayım?
Masanın üstüne koy.
İkinize de.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Tamam, yemeklik.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol.
Asım abinin oraya yapacaksın.
Ha.
He. Ya, mutfak var orada.
Tamam.
Tüp var, ocak var, bilmem ne var. Hepsi var.
Hepsi var, hepsi var.
Güzel bir doyurayım sizi. Bilmem beğenirsiniz, beğenmezsiniz bilmiyorum.
Kas tridi yapacak.
Kaz etinden yapılan özel bir yemek. Emeklerinizi gördüm burada. Hepinizin çalışmasını, uğraşmasını. Daha en önemlisi de güler yüzünüz. Böyle neşeli, keyifli, hoş sohbet. O işleri gördünüz ya.
Ya sohbet olduğu zaman zaten hoş oldu mu?
Heh.
Vakti nasıl geçtiğini anlayamazsın bak.
Gerisi önemli. Aynen öyle. Gerisi önemli değil.
Önemli olan o.
Çırağı da iyi yetiştirdiniz bu arada.
Yetiştirdik, yetiştirdik.
Az daha var.
Az daha pişecek.
Bir iki tane daha 302 gelirse öğrenirim.
Bir tık daha var. Ama adam olacak çocuk bir şeyden belli değil mi? Olur mu?
Olur olur,
Dış
Olur değil mi?
adam olur.
kısımdan.
Pişer.
Olur, olur. Ondan sonra kendi uğraşacak. Bize bulamaz yani.
Hayır, o da çırağını yetiştirdi.
Ben. <laughs>
Tamam.
<laughs>
Hiç uğraşma. Direksiyon otur tamam. Gerisine karışma.
Tamam, ben süreyim o zaman. <laughs>
Yok yok, az arada eli yağ değsin. Yok.
Biz normalde bunu komple kapatırız. Üstüne de tahtayı koyarız. Sonradan deleriz bunu. Yani matkapla panzotu falan yaparsın.
Delik uçlarını. Hı hı.
En son koltuğu ayarlarsın yönünü, ileri geri kayıklığını. Ondan sonra kalemle işaretleyip yukarıdan aşağı delersin.
Bunun peki TS bunun deliklerinin orijinal olmadığını nasıl görecek öyle usta?
Onu görmez. O koltuğun ayağını bağlantı yerini görür o. Koltuk açısını görür bir de.
Şurayı görür.
Şundan şunun açısı aynı olması lazım. Mesela 65 santim sırtından yaslamasından ebirkinin o arka sırtı 65 santim olur.
Ha.
Ya amortisöre bak be. Tehere bak.
Yeni tekerler geliyor.
Bu hafta mı?
Yeni jantlar geliyor.
En son takım.
Tabii ya. Hep şimdi şeyleri takarsan şey olur, sıkıntı olur.
Hep bütün iş bitecek ondan sonra.
Hep bozulur, çizilir. En son işin bütün her şeyi biter. Ondan sonra aksesuara geç.
Ezan okuyor. Hadi.
Asım abinin tatlı mutfağında Şenol abi bize kastirdi yapacak.
Hadi.
Bütün ustalara.
Ha? Parçacıda yemek yapmalar.
Ya bundan büyük lüks var mı ya?
Ne yaptın müdür ya?
Evet.
Şimdi ne oluyor?
Sanayideki emeği geçen ustalara Samsun'dan, Ladik'ten kastiri oluyor. Trit yapacağız.
Hadi bakalım. Semaver yaparken elimizde kaldı. Tamam ya, düşmesin yeter. Düşmesin yeter.
Ya abi sen manda yoğurdu, kocabaş pekmezi, şeker pancarı, turşusu
Sen kazı hazır.
Evet.
hepsini getirmişsin.
Orijinalini yapacağız. Yaptığımız yarım niye yapalım? Bu kazın yağı ve kıkırdağı.
Yağı ve kıkırdağı.
Kıkırdağı, kıkırdak denir biz. Yağın şeyidir bu. Erirken çıkardığı posası diyeyim yani, anladın mı?
Kazın.
Kazın yağını
Bunu ne yapacak? Karıştıracak mı?
karıştıracağım. Bir dakika.
Onda ziyan olmasın diyorsun.
Tabii. Yazık günah bu ya. Kıymetli ya biraz.
<laughs> Otosanayide araba mı yapıyoruz? Yemek tarifi mi veriyoruz belli değil ya. <laughs> Nasıl bir kanal bu ya?
Şimdi
<laughs>
Tamam bu son bak. Bundan sonra karbonhidrat yok.
Karbonhidrat değil ki bu.
Ne?
yok. Bak şimdi. Bunun özelliğini söyleyeyim.
Söyle abi.
Bunu ne zaman yersen ye.
Kilo veriyor.
Hayır. Kilo aldırmaz. Bu kilo verdirir. Bu 38 derecede eriyen bir yağ özelliği var.
Ha.
Peki bu ne demek oluyor?
Yani bu ne demek oluyor?
Vücut ısısı 38-38,5 olduğu an tehlikeye basıyor. Doğru mu?
Doğru.
O noktada eriyor zaten bu. Direkt kana karışıyor. Kazın yağının özelliği odur. Şimdi bu bulgur da kaz yağından olduğu için
10 tane 20 tane işte hepimize göre kaşık.
20 tane.
dolayısıyla hiçbir zarar vermez. Tamam.
Sen alıngan mısın öyle mi?
Çok alınganım.
Senin bütün alınganlık damarlarını alırım ben.
Alıversin.
Evet. Selamünaleyküm.
<laughs>
Aleykümselam.
Ustam kolay gelsin.
Eyvallah ustam, gel.
Sen Ladiklisin öyle mi?
Evet.
Bizim Ladikli Yaşar vardı. Şoför Yaşar.
Hangisi?
Tanır mısın?
Bir sürü Yaşar var. Bir sürü Yaşar var ama.
Yok bir tane Ladikli 10 numara Yaşar var.
Yaşar.
Dur, telefonuna baktım da bulamadım. Dur onun şimdi bulurum numarasını.
%90 tanırım.
Tanırsın, mutlaka tanırsın ya.
Otobüsçü camiasına katılışlarımız böyle oluyor işte.
Evet.
Yaşar abi de bulmak lazım.
Doğru.
Kesmiyor ama değil mi?
Mehmet abi o mont benim montu benziyor ya. Vallahi o montun aynısından bende vardı.
Yağlıyorum ki birazdan ben giyerim onu.
<laughs> Aynısından bende vardı.
Bu arada giyecek elbise de kalmadı.
Kaçıyor bak.
Bu Allah'tan biraz geniş yani. Geniş olduğu için sahip çıkabilir.
Hemen hemen bizim kasalar aynı ya. Sıkıntı yok. Biraz içinde kayıp olabilir. Kasalar aynı.
O biraz fazla.
Benimki Avrupa.
Anca önümüzdeki hafta
Hayırlısı olsun abim, gönülden bir olsun.
Ya.
Sen ne yapıyorsun? Bu arada istiyor musun?
Isınsın diye.
Ne anlamadım?
Tamam.
Şeye doğru.
Elleri yıkadınız mı?
Aha, yıkadık abi. Bu kadar çıkıyor.
Ne?
Elini yıkadı mı diyor da yıkadık da bu kadar çıkıyor.
Abi sağlık olsun.
Ya lavaş.
Mantı da bunlar benziyorlar ama.
Şu Suat abiye bir seslensene. Mehmet abi. O Suat abiye bir seslensene.
Bir şey yapalım mı Dursun abiye?
Ha.
Onlara.
Oraya mı? Tamam.
Öteki Dursun abiye biraz gönderelim.
He? Dursun ha.
Yok, buradaki herkesin çocuklara emeğiniz geçti diye ben bunu Samsun'dan size ta özellikle yemek yapacağım diye.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Sizden de. Emeğinizi görüyorum, seyrediyorum. Hepinizi de ben geriden tanıyorum. Siz beni tanımıyorsunuz ama.
Size kas tiridi getirdik. Siz katılmıyorsunuz. Biz de size getirdik. Suat abi hadi gel.
Tamam, ben burada tadına bakarım, size afiyet olsun.
Valla? Tamam hadi afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Burak nasıl ama?
Götürdüm oraya.
<laughs> Ellerine sağlık abi.
Şifa olsun. Sen doğaldır. Şunu oraya koyayım da dur. Ben şuradan geçeyim.
Aha, burası da kapanmış. Ustalarım size kolay gelsin. Biz kaçıyoruz. Kolay gelsin.
Hadi Troya'yı alalım.
Size de. Pazartesi günü görüşmek üzere diyor muyuz? Allah'a emanet.
Gel kız gel buraya.
Bak bak bak, hareketler birbirlerine trip atıyorlar.
Hadi gel.
Hadi aç bakayım. Hadi aç.
Ne?
Ya git diyorsun bana.
Açamam ki.
Seninle uğraşmayan kimle uğraşacağım ben?
Tabii o yerine oturacak ya.
Bunlar şeyden gelenler mi?
Bu hediye. Farlar işte bunlar. Orijinal fabrikanın çıkardı.
Ha.
Farra.
Farba.
Farba.
Bak o farların arasında ne kadar fark var biliyor musun?
Biz geri geldik.
Aynı aynı.
Ama biri soluk.
O soğuk değil, temiz renk. Hadi gel.
Krom mu etrafı?
Hadi gidelim. Kalsın bu.
Hadi bakalım.
Şimdi gidebilirsin.
Biz Troya'yı almaya gidiyoruz.
Şey,
Ha?
parçacıda dursun diyor.
Öyle mi yapayım?
Kapat kapıyı.
Konuşalım.
Kar geliyor kar.
Üşüdük değil mi bugün? Hava sıcakken ne güzelmiş ya. Görüyoruz sizi. Bye bye. Çok güzelsin be İstanbul. Kızım, Troya.
Tatlım.
Hanimiş Troya? Troya.
Gel kızım. Gel bir tanem. Gel tatlım.
Gel kızım. Gel.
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 Gel. Gel kızım.
Gel. Gel, çıkamadı, çıkamadı.
Gel. Gel, çıkamadım.
Annesinin kuzusu bu. Annesinin kuzusu.
Evet kızım. Evet kızım. Evet kızım. Evet kızım. Bizi özledin mi? Özledin mi bizi? Hanimiş Troya? Troya. Troya.
Sırayla sarılıyoruz. Oy, üşüdün mü?
Titriyor. Titriyor. Hayır, üşümedi. Heyecandan titriyor. Heyecandan titriyor, titriyor.
Oy.
Titriyor.
Güzelim, güzelim.
<laughs> Hoppala.
Ben de geçeyim. Ben de geçeyim şuraya.
Oğlum ortaya. Evet, bugünkü videoda böyle bitiyor.
Eve ne kadar var? 1 saat 5 dakika diyor.
Oo, hadi bakalım.
Hadi.
Rota oluşturuldu.
Bira bismillah. Pazartesi sabahı arabamızın bozulmasıyla başladık.
Biz yine Akota'dayız. Merak etmeyin, bütün sıkıntıları gidince satacağız yani.
O debriyajındaki problemi ikinci parça değişmesi gerekiyor mu gerekmiyor mu? Biraz kullanın dediler. Kullandık. Evet, aynı arızayı verdi. Şimdi onu değişecekler. Parçaya bakacağız. Sonra işler güçler işte. Yine mutluyuz ya.
Hallolur ya. Şu anda arabalı feribottayız. Öyle bir şeyler yağıyor ki dolu gibi böyle. Kız Kulesi'ni göremiyoruz. Hadi içeri geçelim, çok soğuk.
Burada güneş çıktı değil mi?
Allah Allah.
Şimdi de güneş var. Eminönü'ne bak be.
2018'in beyannamesine gir. Son dönem geçicisine. Orada çıkar.
Orada var mı?
Orada çıkar.
He, doğru.
Oradan bir bak.
HES koduyla imtihanım.
Salih Hanım, ilk isminiz nedir?
Tanımlı.
İ'yle.
İdil. Yani tek basıyorum olmuyor ama HES kodu tanımlı. 4-5 kere basınca geçiyor. Şimdi beyaz masaya geldik halletmeye.
Bugün ne yaptık biz?
Biz bugün niye Eminönü'ndeyiz şimdi?
YouTube'dan kazanç sağladığınız için bunun vergisini veriyorsunuz. Bugün de vergi verme işlemlerinin beyanlarını gönderdik. KDV'si var. Yani bu beyan etmeniz lazım. Bizim de muhasebe işlerimiz vardı bugün. Hem İdil'in kendi işleriyle alakalı hem de bizim işlerimizle alakalı. Onları muhasebe işlemlerimize teslim ettik babamıza.
Ah, şimdi vapura yetiştik son saniye. <laughs> Nefes nefese. Çok güzel İstanbul ya.
Bu tarafta güneş var. Kartal'da kar varmış arabanın orada.
Aa vallahi mı?
Arabanın orada kar yağıyormuş. Hadi gidelim.
Ay hadi. Çok güzel.
Bugün Burak'la İdil gelemedi. Biz de Ekrem Usta ile arabayı kesiyoruz. Arabanın bagaj saclarını söktük. Komple. Alt taban saclarını değiştirdik değil mi Dursun Usta? Değiştiriyoruz daha doğrusu.
Değiştirdim.
Evet. Bugün söküm işlemlerini yapıyorlar. Arabanın altından üstüne doğru bütün bagaj sacları değişiyor.